Arkadaşlar, eski siyasetçilerden hem başbakanlık hem cumhurbaşkanlığı yapmış olan Süleyman Demirel'in e, özlü sözlerinden sizler için e, derlemeler yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, televizyonda bunu duymuştum zaten. Türkeş diyor, Türk çocuğu, Ecevit halk çocuğu, Erbakan Müslüman çocuğu da biz onun bunun çocuğumuz demişti. Dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurutulmaz. Ee, efendim Ege Yunan gölüdür diye bir e, dedikodu çıkmıştı, öyle şey yapmıştı. O da buna karşılık olarak Ege Yunan gölü değildir, Türk gölü de değildir, Ege zaten göl değildir demişti. Meseleleri mesele etmezseniz ortada mesele kalmaz. Memlekette petrol vardı da şerbet yapıp biz mi içtik? yetmişli yıllarda bu petrol krizi olmuştu. E, bu Amerika'nın e, bin dokuz yüz yetmiş dört e, Kıbrıs Barış Harekatı dolayısıyla koyduğu ambargodan dolayı. E, dün dündür, bugün bugündür. Genel evleri kapatalım da vatandaş bizim işi etsin demişti. Galibiyetin sahibi çoktur, mağlubiyetin sahibi yoktur, yetim malı gibi ortada kalır demişti. Yollar yürümekle aşınmaz, derin devlet normal devletin raydan çıkmış halidir. Evet sevgili arkadaşlar, eski siyasetçiler evet birbirlerini eleştirirlerdi, konuşurlardı ama televizyonda pek çok yerde bir araya gelip en azından sohbet ederlerdi veya da e, halk onları televizyonda seyredebilirdi ama bugünkü siyasetçiler maalesef bunu beceremiyorlar. iki binden sonra maalesef siyasetin e, siyaset raydan çıktı. Siyasetçiler maalesef birbirlerine hakaret etmeyi marifet bilir hale geldiler. Evet, hepinize saygı sevgiler sunuyorum. Paylaşarak destek olmanızı rica ediyorum.